Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün korktuğumuz ve yapmak istediğimiz şeyleri deneyeceğiz. Gel burada bir göstereyim. Eylül'ü de tanıtalım şöyle.
Burada.
Hadi. Gel Eylül. Kimden başlıyoruz? Gelsene.
Doruk'tan başlayalım.
Tamam. Korktuğum şey mi, yapmak istediğim şey mi?
Korktuğun şey.
Gel.
Korktuğun şey o fani hani köpekleri mi?
Yok, köpeklerden korkmuyorum. Burada durmak. Hem de oturarak. Böcek böcek vardır, oradan korkuyorum. Tamam, burada tam 5 dakika duracağım arkadaşlar. Siz gidebilirsiniz. Ha, bu arada beni de korkutabilirsiniz özellikle.
Tamam.
Git. Evet, o zaman başlasın. Evet, siz gidebilirsiniz.
Bakalım.
Başımda durursanız korkmam ben.
Şimdi sıra Eylül'de değil mi Eylül?
Evet.
Hayır hayır, siz gidin bir. Yoksa korkmam.
Arkadaşlar yemin ederim biz ne yapacağız şimdi?
Kapının önünde kimse yok ki abla. 7. kata da çıktım, kimse yok.
Arkadaşlar şimdi Doruk'u korkutmaya gidiyoruz.
Ya Umut, geçen götürdüğün yeri bilmiyor musun?
Hadi başlayalım. Galiba.
Ama kadın kapının önünde bekliyorum dedi ya.
Şimdi korktuğun ne Eylül?
Korktuğum şey tabii ki de oradaki böcekli yere oturmak.
Onu Doruk yaptı.
Tamam.
Başka bir şey bulman gerek.
Tamam. Tamam. O zaman dükkanda lavaboda kilitli kalmak.
Lavaboda mı?
Evet.
Bu biraz evet. Hadi Eylül korkutalım.
Aa! <laughs> O ne?
Evet.
Şakaladık arkadaşlar, şakaladık. Şimdi ikinci şaka, fare şakası.
Eylül koşma Eylül.
Aa!
Sana bak küçük çocuk ya, yapma.
Evet Eylül. Şimdi senin korktuğun şeyi yapacağız.
Arkadaş.
Hadi korktuğun şey ne? Of. Neyse.
Ya yarın aslında şey var da
Yere çöpünüzü atmayın ama.
Tamam.
taşlar çok
Eylül al onu. Eylül.
Efendim.
Gel buraya. Şimdi korktuğun şeyi yapacaksın.
Sabah yine giderim ben de.
Gel buraya.
Tamam.
Sabah.
Benim korktuğum şey lavada. Ya mesela şurada kilitli kalmak.
Kilitli kal. Nerede? Tamam, onu yapacaksın o zaman.
Tamam. Hadi bak, hadi ikinci şakamız başlıyor.
Hadi orada kilitli ol. Kilitli kalacaksın orada. Olmaz öyle.
Tamam kalacağım ama ilk önce bir tane daha.
Öf, iyi. Eylül.
Yine çöpümü atmayacağım.
Hadi.
Olmadı. Olmadı ya.
Geliyorum. 5 dakika doldu. 5 dakika doldu. Evet arkadaşlar 5 dakika doldurur. 2 5 tutar mısın?
Yapamadım neyse.
Evet arkadaşlar 5 dakika duruş. Pardon. Dur elinden şey çıktı. Evet arkadaşlar 5 dakika olmuş durumda. Sırada Hikmet Selim var.
Of. Eylül olma. Eylül yapmadı ama.
Eylül son işte.
İyi.
Ve ben bu. Evet arkadaşlar. Şimdi Hikmet Selim'de.
Sıra bende.
Evet Hikmet Selim. En korktuğun şey.
En korktuğum şey.
Ama burada.
Burada. Ne olabilir ki?
Ekran görüntüsünü ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar.
Arazide
Hah.
bir yerde oturmak kalmak veya şurada bir yerde oturmak kalmak.
Oldu. Bu kadar. Şu kadar. Ne?
Şurada oturmak veya orada oturmak. Çünkü kertenkele var. Bunlardan korkarım.
Aa, tam neresi göster bana. Hadi Eylül.
Ya bu telin arkası ya da arazi. Ama çok uzaklara gitmek istemiyorum ben. O yüzden.
Yok. En çok korktuğun şey diyoruz ama bak.
Tam işte burada kertenkelelerden korkan burada kertenkele var.
Tamamdır o zaman biz gidiyoruz. Bye bye. Hadi gel Eylül. Aa, dur dur oradan gidelim, gel şuradan. Arsaya gidelim. Aa Kıkmel. Ha arkadaşlar size benim can dostumu tanıtmayı unutmuşum. Kıkmel. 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 Can dostum. Artık YouTube'dasın can dostum. Artık YouTube'dasın can dostum. Buraya bak.
Arkadaşlar resmen Hikmet Selim korkacak mı?
Korkacak tabii ki de oğlum. En çok korktuğu şey dedik. O ne lan? Neyse. Ne yapmışım pardon ha. Arkadaşlar.
Hadi hadi.
Fark ettiniz mi arkadaşlar? Han kanalının şeyini yaptım. Handadaşlar arkadaşlar. Handa handa. Neyse. Lan nereye gidiyorum? Ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kameraya poposunu gösterdi. Sigara öldürür seni. Pepsi yaşatır seni. İkisi de aynı anda hiç ölümsüz ol. Şimdi iç. Pardon arkadaşlar. Güzel çıktım, saptım bir yere. Şimdi
Yine babasını gösteriyor.
poponu gösterme it. Şimdi ben seni korkutacağız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu taşı arka bahçeye atacağım. Ben seni korkutacağız. Aşağı it. Koş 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 koş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İşte burada ekmek Selim.
Ne?
İşte burada ekmek Selim.
Lan Dolunay.
Hizmet.
Adidas.
Eylülistan. Elsiva 2-2. Hadi gidelim.
Hiko bir akıcı.
Eylül.
Oy! Arkadaşlar, arkadaşlar şuna bakın arkadaşlar. Teknoloji ne kadar gelişmiş be.
Evet. Baksana adamın arabasına Bugatti gibi.
Sebep. Bakma lan bize.
Bakıyorum ya.
Slar. Hadi gel.
Ne yapayım çocuğu?
Anne. Sen burada kal tamam. Sen burada kal. Ben bir her şeye gidip geliyorum. Burada kal dedim ya. Arkadaşlar beni görüyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir çekiliş yapacağım. Bana 2000 elmas gönderene, ha bu arada adımı söyleyeyim. Yani bilmiyorum, eğer ID'ye gerek varsa yazın yorumlara. Ha, ben her gün bütün videoların yorumlarına bakacağım artık. Öyle bir şey yani. Eğer ID gerekse yorumlara yazın abi. Yani pardon. Adın neyse ID'in ne diye. ID'in ne yazın. Yani abi demenize gerek yok. Sonuçta aynı yaştayız. Neyse işte. Bana 2000 elmas göndereni tabii ki de ne yapacağım? Bir de adresinizi atın. Ama ilk önce bana 2000 elmas gönderin, ondan sonra ev adresinizi atın. Biz gelelim sizinle video çekelim. Anlaştık? Bence anlaştık. Ama bir de şu var. Abone olup like atmanız lazım. İlk önce abone olup like atacaksınız. Instagram hesabım yok, ondan dolayı takip etmek yok. Bak şanslısınız ha. Abone olup like atacaksınız. Ondan sonra da 2000 elmas göndereceksiniz. Adım Dorukko. Küçük harflerle Dorukko. Neyse işte. Ondan sonra ise ev adresinizi atacaksınız. Ondan ha bu arada abone olacağım. Eğer abone olup like attım diyorsanız yorumlarda yemin de edin özellikle. <laughs> Evet Eylül yerinde kal dedik ya. Hop iyi misin? Ne oldu?
Videoyu durdur. Videoyu durdur.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar arkadaşım bir şey söyledi de. Neyse birazdan yapacağız onu ama. Yarın büyük gün ve yarın büyük video var. Ama onu da birazdan yapacağız. Reklamını yapacağız özellikle. Neyse evet. Eylül. Yerinde kal dedim ya, neden geliyorsun? Evet pardon arkadaşlar. Şimdi ev adresiniz, şimdi abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz bu arada yorumlara abone olup like attım dersen bir de yemin edin ha abone olup like attığınıza. Bir şey inanmam. Arkadaşlar yemin edip yalan söylerseniz de günahınız asla affedilmez. Cehennemde cayır cayır yanarsınız. O kadarını da bilmiyorum yani. O kadarını Allah bilir. Arkadaşlar şuna bakın, karıncalar ne yapmış. Neyse.
Evet, ondan sonra bana 2000 elmas gönderiyorsunuz. Adım Doruk küçük harflerle ve oyuncu ID'm ya lazımsa yorumlara da yazın. Ondan sonra bir de bana ev adresinizi gönderiyorsunuz. Ben bir günlüğüne size ulaşıyorum. Birlikte video çekiyoruz. Anlaşıldı? Bence anlaşıldı. Anlaştık. Evde taş var. Neyse hadi bakalım geçelim. Arkadaşlar sihirlidir diyor. Ve 5 dakikan doldu. O taşı atan benim.
Korkmuştum. Bak çok sihirli birisiyim.
Anası avradı. <laughs>
Oraya bak. Oraya bak.
Arkadaşlar şu neşeli gitti. Tamam hadi gel buraya. Sıra Eylül'de. Eylül en korktuğun şey.
Altın bilgi geldi. Hayır, altın bilgi.
Ne?
Şimdi altın bilgi diyeceğiz. Sonra ben söyleyeceğim.
Tamam. Arkadaşlar altın bilgi. O.
Evet arkadaşlar, yarın güzel bir videomuz olacak. Bu da bir altın bilgi. Hadi bakayım.
Evet arkadaşlar. Söyleyeyim mi videonun ne olduğunu?
Yok, sürpriz olsun.
Söyleyeyim. Söyleyeyim meraktan çatlamasınlar.
İlk harfi dü olsun.
Ya hayır söyleyelim. Söyleyeyim. Lan. Oh.
Araba anahtarı bulduk.
Oh. Bu kadar.
Zengin.
Şu kadar. Ben de olsa yeterim.
Araba da güzel, ne yapıyor lan? Gülünü değişiyor.
<laughs> Neyse. Evet arkadaşlar yarın düğünde video çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi arkadaşım Hikmet Selim kendi gelecek. Akşam üzeri tabii ki de. Yani hazırlanın. Cipslerinizi, mısırlarınızı, içeceklerinizi alın. Yarın büyük video var. Bu da bir altın bilgi. Evet düğünde video çekeceğiz. Arkadaşım Hikmet Selim kendisi gelecek. Eylül'ü düğüne gitmeden önce biz alacağız. Biz götüreceğiz. Ondan sonra düğünde buluşacağız. Buluş. Bak böyleyken buluş. Eylül biraz girdi.
Ve üçümüz beraber
O zaman eğleneceğiz.
Bu
eğleneceğiz.
Eğleneceğiz.
kadar. Şu kadar. Ben de olsa yeterim.
Götünü çekme.
<laughs> Evet Eylül. Şimdi başlıyoruz.
Araba anahtarı bulduk.
Evet. İlk önce bunu bir annemlere götürelim hadi. Arkadaşlar 2 dakikalığına durduruyorum. Hemen geri döneceğiz. Arkadaşlar şimdi hisseni olursa iade edeceğiz onu.
Başlıyoruz.
Ya keşke bizim olsaydı. Neyse. Neyse birazcık iyilik yapalım. Ha, verelim ama bir daha olursa vermeyiz ha. Araba bizim olur. Evet. O zaman Eylül en korktuğun şey ne?
En korktuğum şey Coca-Cola buzdolabının arkasına girmek.
Kapıyı açabileceğim ben.
Anne. Kapıyı açsana.
Gidiyor bu.
Kapıyı açsana.
Video bok oldu.
Video bok. Video bok. Video bok. Evet. Eylül. Artık başlayalım. Eylül, en korktuğun şey ne?
En korktuğum şey şuradaki Coca-Cola'nın arkasına saklanmak.
Oha, öyle bir şey yok. Ama neyse boşver. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Söylediğim gibi kanala abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, yorumlara da ben abone olup like attım yemin ederim yazıyorsunuz. Ondan sonra bana 2000 elmas atıyorsunuz Brawl Stars'ta, onu söylemeyi unuttum. Ondan sonra da ev adresinizi veriyorsunuz. Ben birkaç günde size ulaşıyorum, video çekiyoruz. Anlaştık mı? Anlaştık. Evet, son şeye kadar görüşürüz.
Hadi park.
Eylülistan Ekonomi 488 DORUKKO.